Türk dünyasının gündemini almaya Kazakistan'la devam edeceğiz. Nur Sultan'a dönüyoruz. Karşımızda Caner Salıbay var. Caner, Kazakistan gündeminin önemli başlıklarını senden dinleyelim.
Teşekkürler Serpil Dizdarlar. Kazakistan Dışişleri Bakanlığı'nın yetkilerini genişletmek istiyor. Yapılan bugün yapılan hükümet toplantısı sırasında Dışişleri Bakanlığı'nın yetkilerinin genişletilmesine ilişkin yeni projeler görüşüldü ve projeler kapsamında kara para, para aklama ile mücadele konusunda Kazakistan Dışişleri Bakanlığı'nın yetkilerinin genişleteceği açıklandı. Verilecek yeni yetki kapsamında suçta elde edilen para, paraların yasallaştırılması ve terörizmin finansı ile mücadele alanında Birleşmiş Milletler'in Güvenlik Konseyi komiteleriyle etkileşimin oluşturulacağı ve çalışmalarının yapılacağı belirtildi. Yetkililere göre Kara Para Aklama Uluslararası Mali Eylem Örgütü'nün uluslararası gerekliliklerine göre yasa normlarındaki eksiklikler getirilecek ve çalışmalar yapılacak. Öte yandan Kazak satranç oyuncusu Bibisara Asaubayeva Asya'nın en iyi kadın satranç oyuncusu ödülünü aldı. Uluslararası Satranç Federasyonu tarafından yapılan açıklamada on sekiz yaşındaki Bibisara Asaubayeva en iyi Asyalı kadın satranç oyuncusu iki bin yirmi bir ödülüne layık görüldü. Kazakistan Devlet Başkanı Kasım-Jomart Tokayev de Bibisara Asaubayeva'yı tebrik ederek başarılar diledi. Hatırlatalım, Asaubayeva geçen yıl Varşova'da yapılan Yıldırım Satranç Dünya Şampiyonluğu'nda birinciliği kazanmıştı. Öte yandan Kazakistan ve Özbekistan devlet sınırını belirlemeye ilişkin toplantı yaptı. yirmi beş Temmuz ve beş Ağustos tarihleri arasında Kazakistan'ın Almatı şehrinde Kazakistan ve Özbekistan hükümetlerinin yetkililerin toplantısı yapıldı ve müzakereler sonucunda Kazakistan ve Özbekistan arasındaki devlet sınırının belirlenmesine ilişkin nihai belgeler oluşturuldu ve imzalandı. Bir sonraki toplantının da Özbekistan'da yapılacağı açıklandı diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Kazakistan gündemini Caner Salıbay'dan aldık. Kendisine teşekkür ediyoruz değerli izleyenler.